Arkadaşlar şu an bir yandan süt sağıyorum tek elimle, bir yandan da çekim yapıyorum. Aslında doğru mu değil mi bilmiyorum ama içimden geldiği için söyleyeceğim. Yani şunu var ya, hiç unutmayın. Hepimiz birbirimizin öğretmeniyiz. Hepimiz birbirimizin öğretmeniyiz ve birbirimizi tamamlayan sanki bir puzzle'ın parçalarıymışız gibi bir bütünüz aslında. Yani benim şu sağdığım süt belki buradan alıp gidecek bir arkadaş, bu videoyla hiç alakası olmayan bir kişinin boğazından geçecek ve ben ona hizmet etmiş olacağım. Belki de o kişi şu an fabrikada bir buzdolabı imalatında çalışıyor olacak. O buzdolabını ben almış olacağım. Yani bizim göremediğimiz ama hissedebildiğimiz bağlarla bağlıyız. Tıpkı bitkilerin, ağaçların kökleriyle, birbirleriyle olan bağları gibi. Kökleri göremiyoruz derinde ama hepsi birbiriyle iletişim halinde. Bir ağacın dalları gibi. O yüzden bulunduğunuz durumdan şikayet edip kendinizi bazen yorumlarda görüyorum. Yani üzülüyorum da. Öyle yapmaya hiç gerek yok. Kendimizi bir köle gibi hissetmemize gerek yok. Hani şehirde e, takılı kaldım. Bunu yapmayın ya. Bu enerjiyi tadını çıkartarak harcayın. Sen belki de bir fabrikanın, bir imalathanenin bir köşesinde molalarda oturup çay içerken hayaller kuruyorsun. İstediğin yaşam tarzıyla ilgili veya videoları izliyorsun, bu tarz videoları. Ve bu adama hizmet ediyorsun. Belki de bu adam senin içinde bir şey uyandırıp sana hizmet ediyor. Veya en azından kendini iyi hissetmeni sağlıyor. Hepimiz birbirimize hizmetkarız. Bunun bilincinde olun ve küçümsemeyin bulunduğunuz ortamı veya kötülemeyin. Kendinizi kötü hissetmeyin. O yüzden videolarda diyorum, enerjinizi boşa harcamayın. O enerji size bir gün gelip dönecek. Biz işlerin nasıl döndüğünü, planlandığını bilmiyoruz. Bizim yapmamız gereken elimizden geleni yapıp beklemek. Çünkü arka planda çalışan bir mekanizma var. Ben köye geleceğim, ke-, gelmeyi çok istiyordum ama hayvancılık yapacağımı bilmiyordum. O mekanizma öyle işledi ki ben şu anda hayvancılık yapıyorum yani. Ben köye hayvancılık yapayım diye göçmedim Allah için. Niye göçtüğümü de bilmiyorum ya. İstedim yani. Öyle bir plan projeyle şey yapamadım yani. Plan projesiz yaşamayalım demiyorum da. Hani Allah'ın fonksiyonunu unutmamalıyız yani. Hayatımızda hiç başımıza gelmemiş midir?
Yani bir yere kadar sen yaparsın, bir yerden sonra önün açılır gider. Veya birçok şey yaparsın, istediğin şey olmaz. Mesela oğlum benden hastayken şey istiyor, dondurma istiyor. Oğluma dondurma almadığım zaman üzülüyor. Onun üzülmesi benim için önemli değil. Ama ben onun iyiliği için dondurma almıyorum. O zannediyor ki onun kötülüğünü istiyorum. Şunların karnını doyuralım. O zannediyor ki onun kötülüğü için ona dondurma almıyorum. Şunu şuradan alacağım. Ya böyle video çekiyorum ama kusura bakmayın. Çünkü bugün yoğun geçecek. Bulduğum fırsatı değerlendirin. Bazen hayatta istediğimiz şeyler ne yaparsak yapalım olmaz. Son tahlilde bu bizim hayrımızadır, biz bilemeyiz. Bazen hoşumuza gitmeyen bir şey olur. Demek ki öyle olması gerekiyordur. Onda da vardır bir hayır. Bunu da bilemeyiz. O yüzden hiç sıkmayın canınızı. Bulunduğunuz anın tadını çıkartın. İçtiğiniz çayın, aldığınız nefesin. Ama hayatta mutlaka şöyle bir an durun, beş dakika durun. Bunu meleke haline getirirseniz, yani bunu sürekli haline getirirseniz o durgunluk çok işe yarıyor. Düşünün, bir çamura saplandığınız arabayla ve patinaj çekiyorsunuz. Çıkman mümkün değil. Daha da batabiliyorsun. Yalnız durduğunuzda olduğunuz yerde kalıyorsunuz. Bir yardımcı güç geliyor, bir çekici geliyor, bir araç geliyor. Sizi oradan kurtarabiliyor. Ama serbest bıraktığınızda kurtarıyor. Hiçbir şey yapmadığınızda sizi çekiyor, kurtarıyor. Hayat da böyle değil mi? Bazen içinde bulunduğumuz durumlar bizi öyle düşüncelere, öyle şeylere, uykusuzluklara sevk ediyor ki sen düşündükçe uykusuz kalıyorsun, düşündükçe çıldıracak dereceye geliyorsun. Halbuki bunlar hep bir yanılsama. Eğer bırakırsan kendini, her şeyi bırakalım demiyorum. Bir an durup şöyle bir sessiz olursan, inanın içindekileri boşaltırsan, daha güzel şeylerin dolması için yer açabiliyorsun. Patinaj çektiğinizi anladığınızda durun. Derin nefes alın. Faydasını göreceksiniz yani. Yoksa ömrümüz patinajla geçebilir. Mesela denk geliyor yorumlarda değerli bir kardeşim demiş ki işte şu şehir hayatındaki kölelikten bir kurtulsam. Bakış açını bir değiştir. Mesela de ki şöyle düşün. Şehir hayatındasın, evet. Ama etrafındaki herkesin sana hizmet ettiğini düşünsene. Nasıl hizmet ediyor?
Patronunun dahi sana hizmet ettiğini düşünsene. Senin deneyimlemen için, sana bir şeyler öğretmek için, senin etrafında, senin için o koca fabrikayı kurmuş olduğunu veya seni üzenlerin, seni sevenlerin, güldürenlerin sana bir şeyler öğretmek için hayatında bulunduğunu düşünsene. Böyle düşününce çok değerli olmuyor mu sizce? Bence öyle. Mesela kötü komşular, hani kötü diye tabir ettiğimiz komşular. Benim bir sürü şeyi başarmamda o komşular e, vesile oldu. Yani su tesisatımı yüksek bir fiyatla yapmak isteyen komşum beni su, su tesisatçısı yaptı. Yahut hayvancılıkla ilgili konularda yapamazsın diyen komşum beni hayvancı yaptı. Ekemezsin, sen ne anlarsın diyen komşum köyde yalnız benim yonca ekmemi sağladı. Yani düşünsenize, hayatımızdaki olumlu ve olumsuz yönde bize deneyimleten, deneyimletilen deneyimlerin, içerisinde bulunan şahısların, olayların sırf bize hizmet etmek için, bizi olgunlaştırmak için görevli hizmetkarlar olduğunu düşünsenize. Ben şu anda mesela hizmet etmiyor muyum size? Mesela bu işe başlamak isteyen, daha önce hiç yapmamış, heves eden, bu videoları izleyince ya ben de yapabilirim diyebilecek arkadaşlara en azından e, kafalarında bir resim oluşturmaları için hizmet etmiş olmuyor muyum? Ben bilmiyorum ki kim izliyor, kim izlemiyor. Ya bakış açınızı değiştirin dememin sebebi o, o enerjinizi, o güzel enerjinizi boşa harcamayın. Şehirde de olsan tadını çıkar. Ben ne yapıyordum biliyor musunuz? Köye gelmeme birkaç sene kala böyle bir metreye üç metre bir bahçemiz vardı. Toprak. bir metreye üç metre. Oraya çit yapmak için on kilometre sırtımda tahta taşıdım. Atmışlardı bir kenara. Sahipsiz mi diye sordum. Sahipsiz dediler. Aldım o tahtaları. Çit yaptım. Ve domates yetiştirmek istedim. Domates ektim. Domatesler olmadı ama onların yeşerdiğini görmek, güneş görmediği için olmadı. Doğru düzgün güneş görmüyordu. Binalar iç içe olduğu için. Onların yeşerdiğini görmek beni mutlu etti. Domatesin neden olmadığını, olgunlaşmadığını araştırdığımda bitkilerin Nasıl canlılar olduğunu öğrendiğimde ben acayip bir, bir haldeydim yani. Şaşkınlık ve şok içindeydim. Yani bir domates fidesinin nasıl yetiştiğini araştırın. Muhteşem. Yani oturuyordum böyle çalıştığım yerde, molalarda hayal kuruyordum. İşte tavuklarım olsa, şöyle olsa, böyle olsa. O yüzden size diyorum, hayat önce zihinde resmedilir, sonra yaratılır. Hayal edin ya, güzel şeyler hayal edin abi. Biz toplum olarak bunu bile beceremiyoruz. Yani hayal etmek bile, bunu bile beceremiyoruz. İyi güzel olan bir şeyi istemenin sanki e, kötü bir şey ol- olduğunu düşünüyoruz. Niyeyse böyle öğretilmiş. Zenginliğe bakış açımız, bolluk berekete bakış açımız çok farklı. Neden yani her şeyin iyiliğini, güzelliğini istemeyelim? Kendimiz için bunu isterken utanç içinde istiyoruz mesela. Niye? Ben öyleydim yani. Benim gibi olanlar da vardır. Sanki e, zenginlik içinde, refah içinde olmak e, kötü bir şeymiş gibi. Niye kötü olsun abi? Sen dost doğru olduktan sonra niye kötü olsun? O yüzden hayal kurmamız bile sınırlandırılmış. Bu nasıl yapıldı, nasıl oldu bilmiyorum. Toplumsal baskıdan mı, yetiştiğimiz ailelerden mi, bulunduğumuz sosyal çevreden mi bilmiyorum ama hayallerinizi sınırsızca kurun. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Ben hayal kurun derken hayatı, hayatınızla paralel, hizalı giden hayaller kurun. Yani mesela e, köye göçmek istiyorsun, göçemiyorsun, bir fabrikada çalışıyorsun. Köy hayali kurarsın ama bu köy hayalin içinde çalışmış olduğun, aldığın geliri nasıl değerlendireceğini de hayal edersin. Evet, aldığın gelir azdır, bir inek almaya yetmiyordur belki ama sen o hayali kurduğunda ona göre senin karşına çıkarılacak olaylar olacaktır. Şimdi beynin işleyiş biçimini son zamanlarda yapılan araştırmalarda inanamazsınız. Yani merak eden olursa eee, tavsiyelerim olur. Yani nörolojik olaylar acayip. Yani beyindeki o elektrik sinyallerinin neler yaptığını inanamazsınız. Bir şey düşünmüşsünüzdür veya bir olay düşünmüşsünüzdür veya bir kişi düşünmüşsünüzdür. O kişi karşınıza çıkmıştır. Çıkartılmıştır. Bunun nasıl olduğunu hiç düşündünüz mü? Yani düşünce gücünün ne kadar güçlü olduğunu idrak edebildiniz mi? Zaten göz açıp kapayıncaya kadar ömür geçiyor. Neden heder ederek geçirelim ki bu ömrümüzü? Ya ben anadan doğma köyde yetişmedim. Bunun hayalini kurdum. Hayalimin de ötesinde şeyler oldu. Ben ceviz bahçesi kurmayı düşünürken hayvancılık yapmaya başladım.
Bulunduğunuz yerden eğer zevk alacak, bu hayattan zevk alacak şeyleri bulamıyorsanız bu kimsenin size yapabileceği bir şey yok. Bize yapabileceği, bana yapabileceği bir şey yok. Bakın insanın kendine yaptığı en büyük kötülük nedir biliyor musunuz? Ben böyleyim, böyle gelmiş, böyle gider. Asla değişmem demek. Kendinize ket vurmayın. Bulunduğumuz anın tadını çıkartalım. Çünkü yarın bir illüzyon, ne olacağını bilmiyoruz. Geçmiş deneyimlerimizle dolu hatıralar silsilesi. Oraya da sadece işimize yarayan bilgileri veya hoş anıları gidip şöyle bir tozunu alıp e, hatırlamak için gidelim. E, o yüzden e, bir kardeşiniz olarak benim nacizane tavsiyem ve dileklerim bunlar. Benim en büyük zenginliğim ilgimi çeken bir kitabı harika demlenmiş bir çayla içerken okumak. kırk üç yaşına gelmeme rağmen Kemal Sunal filmlerini izleyip onlara gülebilmek. O adama bayılıyorum ya. Ya da akşamleyin başımı yastığa koyduğumda vicdanımın rahat olduğunu bilerek uyumak. Rahatlatmak demiyorum. Rahat olması. İnsanlar genelde yaptıkları hataları ve haksızlıkları, adaletsizlikleri örtbas ederler. Kendilerine itiraf edemezler. Bu en tehlikeli, en tehlikeli şeydir insan için, biliyor musunuz? Yani yapmış olduğu adaletsizlikleri, hataları, işlediği zulümleri kendi içerisinde örtbas ederek vicdanını rahatlatmaya çalışması. Makul ve mantıklı mazeretler üreterek kendini rahatlatmaya çalışması ama rahatlatamaması. Çünkü vicdan öyle bir yazılım ki hiçbir şekilde onu durduramazsın. Onu örtebilirsin. Bu da kendine yapmış olduğun bir kötülüktür. O yüzden mesela kutsal metinlerde Adem kıssası, yani insan. Adem demek Arapçada insan demek. İnsan kıssası anlatılırken işledikleri zulüm ve kötülükleri, yani yasak olan o ağacın meyveleri artık neyse, adam öldürmek mi?
Haksızlık mı, adaletsizlik mi, zulüm mü, her neyse o meyvelerden yiyip, yani o işlememesi gereken işleri işleyip, haltları yiyip, bunları da makul ve mantıklı mazeretlerle örtbas etmeye çalışması. Cennet yaprakları yani. Yoksa <laughs> anlatılan şeylerdeki gibi yapraklarla oralarını buralarını örtmüyorlar çünkü mevzu o değil. Her yeni doğan çocukla Adem kıssası, yani insan kıssası yeniden can buluyor. Ben din dersi falan değil, sakın anlatmayın. Ben ülkemizin, toplumumuzun içinde bulunduğumuz toplumun jargonu olduğu için bu şekilde söylüyorum. Ee, peki biz ağlanmayı, sızlanmayı artık bırakıp aldığımız nefesin tadını çıkartsak mı ki? İçtiğimiz bir bardak suyun, yediğimiz bir lokma ekmeğin tadını çıkarsak mı ki? Ben öyle düşünüyorum. Doyumsuzuz. Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, genelde videolarda hep kısa kısa geçtiğim konular oluyor. Mesela işte hayvanın e, plasentasını, yani yavru zarını, yani eterini yemesi veya yememesiyle ilgili veya hasılla ilgili, e, işte topraksız e, arpa buğday çimlendirme ile ilgili, e, kızgınlıkla ilgili vesaire vesaire. E, videoların o on iki on beş dakikalık yarım saatlik videoların içinde değinip geçtiğim oluyor. Demek ki arkadaşlar ya onu görmüyorlar veya o yeterli gelmiyor mu bilmiyorum. Sorulan sorularda hep aynı şeyler soruluyor. O yüzden bu konuları sadece mesela eterle ilgili, plasenta ile ilgili konuyu kısa bir şekilde, yani özetleyip detaylı bir şekilde bildiklerimi, tecrübelerimi aktarıp e, o konuyu kapatmak istiyorum. Başlığı da o şekilde atıp o video orada dursun istiyorum. Çünkü sorular sürekli e, aynı konular üzerinden gidiyor. Diğer izleyen arkadaşlar da sıkmak, bunaltmak istemiyorum. Böyle kısa bir video serisi yapayım. Ben sadece deneyimlerimi aktarıyorum. Bir kardeşiniz olarak e, öğrendiğim e, ve uyguladığım deneyimlerimi e, yeni başlamak isteyen veya bu işi yapan üretici arkadaşlarımla e, paylaşarak e, onun da kafasında bir e, fikir oluşturmasını istiyorum. Zaten siz isteseniz de istemeseniz de bu işin içine girdiğinizde kendi yolunuzu, yönteminizi bulacaksınız. Bu böyle.